Şimdi ama böyle bir müjdenin insanları yönlendirmesi de çok büyük bir nimet. Çünkü insanlar şimdi heyecan içinde 21 Aralık'ın beklentisi içindeler ve ne olabileceğini çözmeye çalışıyorlar.
Evet.
Aslında bu bir bakıma çok, yani o anlamda çok iyi bir şey. Çünkü biz bu vesileyle onlara Kova Çağı'nı ve Mehdiyet dönemini anlatabiliyor oluyoruz.
Evet.
Bu konuda dikkatleri açılmış olduğu için de dikkat kesilip dinlemiş oluyorlar. Bu olumlu bir şey ve daha önce biz bundan bahsetmiştik. Allah'ın peygamberimizle gönderdiği çok büyük mucizeler var. Şimdi onların zaten gerçekleşmiş olması çok olağanüstü şeyler. Fakat insanların çoğundan bunlar gizleniyor. İnsanların çoğunluğu bunlardan uzak tutuluyor. Bir kısmı işte o kadar ihtimal vermiyor. İşte bir kısmı bilmiyor, belki hiç bilmiyor.
Evet.
Öyle bir sorun var. Fakat bu vesileyle Allah onlara bunu duyabilecekleri de bir imkan göstermiş oldu. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu dönemde çıkmasını söylediği bütün alametlerin tamamının çıkmış olması, bunları bizim gözlemlemiş olmamız ve aynı dönem içinde bütün bu olayların gerçekleşmiş olması çok büyük bir dönemdir ve Allah'ın çok olağanüstü bir şeyidir.
Elhamdülillah.
Ama çok olağanüstü bir şeydir gerçekten. Şimdi bu hani böyle cümlelerle anlatınca o kadar şey olmayabilir.
Evet.
Halbuki insan bunları peş peşe her gün izlemiş olsa, mesela bir gün kuyruklu yıldız çıkmış olsa, ertesi gün güneş tutulmaları meydana gelse, ertesi gün diğerleri, şaşkınlık içinde izler olayları.
Evet. Tabii.
Fakat dünya tarihine bakıldığında gerçekten de sanki gün günmüş gibi sadece küçücük bir dönemin içinde bütün hepsi gerçekleşti ve gerçekleşecek bütün olayları Peygamberimiz ta 1400 sene evvelinden söylemişti.
Evet.
İşte biz o dönemdeyiz. Biz dünyanın çok güzel bir dönemindeyiz, çok harika bir dönemindeyiz. Dünyada şimdi genel olarak biz bunları anlattığımızda ama niye bu kadar hercümerç var, bu kadar karışıklık var dünyada diye söylüyorlar. Şimdi bunların olması gerekiyor. Bunlar da Peygamberimizin anlattığı ahir zaman alametleridir. Bunların da zaten gerçekleşmesi gerekiyor. Zaten bunlardan sonra meydana gelecek o güzellik devri daha değerli olacak. İnsanların birbirlerine nefret çağrısı yaptıkları bir dönemden sonra barışın gerçekleşmesi daha değerli olacak.
Evet.
İnsanların sevgiyi unuttukları bir dönemde birbirlerine sevgi duymaya başlamaları çok daha değerli olacak.
Tabii.
Savaşların durması, bütün dünya birbirine girmişken savaşların durması çok daha değerli olacak. Fakat bu nasıl olacak? Yalnızca ve yalnızca Mehdi'nin varlığıyla olacak. Bakın Allah mecbur kılıyor. Her ülke şimdiye kadar şu an dünyadaki mevcut her ülke Mehdi'nin varlığıyla çözüme ulaşacağını kendileri anlıyorlar.
Evet. Maşallah.
Olaylar neticesinde gerçekleşen bütün olaylar bunu gösteriyor onlara.
Tabii. Mecbur. Evet.
Çünkü her şeyi denemiş konumundalar, her şeyi denemiş durumdalar. Ülkeler birleşip bazı şeyler, çözümler getirmeye çalıştılar. Onlar da olmadı. Demek ki neymiş? Mehdi'nin gelişi şartmış. Demek ki neymiş? Bütün insanların eğer mevcut durumlarından kurtulmak istiyorlarsa ve iyiliğe erişmek istiyorlarsa bütün insanların Mehdi'yi istemeleri gerekiyormuş. Müslümanların, Musevilerin, Hristiyanların, herkesin.
Mehdi için dua etmeleri gerekiyor. Bu dönem öyle bir dönem. Allah öyle yarattı. O yüzden işte Allah bizden bunu istiyor, bu duayı istiyor ve bu hazırlığı istiyor. Şu an yaptığımız gibi bu önemli Mehdi öncesi hazırlığı yapmamızı istiyor inşallah.
İnşallah.